Neden yanımdasın?
Korkma, İffet'ine bir şey olmadı. Tamam. Burada uyuyakalmışsın. Görünce ben de yanına uzandım işte. Ne, ne var yani bunda?
Ya biz konuşmadık mı seninle? Anlatamadım mı ben sana? Niye zorluyorsun?
Zorlamıyorum. Alışalım istiyorum Yaman. Fena mı oldu işte, bak ne güzel uyuduk. Alerji de...
Dokunma bana, dokunma, dokunma.
Gayet güzel uyuduk işte yani, niye huysuzlanıyorsun ki anlamıyorum. Olabiliyormuş demek ki, imkansız değilmiş.
Olmayacak. Biz seninle karı koca olamayacağız, tamam mı? Anla bunu.
Anlamayacağım. Ne senin şu an saçma sapan tavrını ne de kaçmanı anlayamıyorum çünkü aklım almıyor. Hem dokunamıyorum ne demek ya? Çabalamıyorsun bile. Doktora gidelim dedim, ona da hayır dedin.
Bana ısrar etme.
Yaman nereye gidiyorsun, konuşacağız.
Hayır, duş alacağım, çık.
Nereye gideyim? Ha? Kocam beni odada istemiyor diye gecelikle mi dolaşayım etrafta?
Değiştir üstüne çık. Tek kelime daha duymak istemiyorum senden.
Sabaha kadar neredeydin? Onu konuşalım istersen.
Aleyna, git.